Evet. Tire ilçesine bağlı Kurdullu köyündeyiz. Rekor Gelişim ürünümüzü darıda kullanan Mithat Uz abimizle beraberiz.
Evet.
Mithat abi, ürünümüzü darıda kullandığını söylediniz.
Evet.
Kendi gözlemlerinizden neler gördüğünüzü bize anlatırsanız seviniriz.
8-10 senedir mısır üretiyoruz.
Aha.
Bu seneye gelesi hep tek sömek ve tanesiz yapıyordu yani.
Tamam.
Bu sene biz sonradan fark ettik. Gübreyi attıktan sonra boy, verim, tane olarak ve çift sömek olarak farklı ve bol ürün.
Yani önceki yıllara göre maşallah.
İki misli ürün verdi.
Yani önceki yıllara göre hem tane yapısı değişti hem de
Evet. Çünkü tohum olarak tek birkaç çeşit tohum, adi tohumlu kullandık.
evet.
Hani iyi tohum, kalite şey tohum fark etmiyor.
Ama hepsinde verimi yaptırdı yani.
Yani toprak gübre attığın zaman hepsini aynı verim alıyorsun.
Tamam, çok güzel.
Yani
Peki herhangi bir hastalık gördünüz mü?
yok.
Peki önceki yıllarda oluyor muydu?
Hatta biraz daha sulama daha düzgün olsaydı daha da çok yüksek verim yapacaktı.
Tamam. Önceki yıllarda peki oluyor muydu rahatsızlıklar?
Tek sömek oluyordu ve kurt çok oluyordu. Bu sene onlar yok.
Bu sene
Yatıyordu.
Yani çünkü ince yapıyordu yani bel kısmına.
olmadı. Tamam.
Bir hafif rüzgarladı bilmem ne hemen şey yapıyor.
Hı hı.
Bu sene çok fırtınaya bile, lodos bile dayandı yani hemen hemen.
Ha, yani direnci yüksek, dayanıklılığı yüksek.
Yüksek, yüksek,
Evet.
Kök yapısı nasıldı peki, gördün mü?
sağlam, tam gelişmiş.
Tamam. Çok güzel. Peki siz buradan çıkarttığınız darılardaki sılajı kendi hayvanlarınız da var, ben gördüm.
Kendi hayvanlarımızı veriyoruz.
Kendi hayvanlarınıza da verdiniz mi?
Veriyoruz ve sütü de tabii tane olduğu için, yapraktan fazla tane olduğu için sütü farklı veriyor.
Veriyorsunuz. Anladım. Yani kendi hayvanlarınıza verdiğiniz sılajda bile bir fark yarattığını gördünüz.
Tabii silajın özelliği zaten tanenin fazla olursa süt öyle yapacak. Tane az olursa, yaprak çok olursa süt fazla yapmaz yani. Tane olduğu için süt verim farklı.
Tamam. Tamam. Yani üründen bayağı memnunsunuz gördüğüm kadarıyla. Tamam. Bu sene de gene kullanacaksınız galiba.
Tabii.
Evet.
Tabii, aynı.
Su olduktan sonra.
Tamam. Teşekkür ediyorum abi.
Ben teşekkür.